Aziz!
Vay Sergen abi.
Bırak telefonu, bırak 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 bırak.
Bıraktım abi.
Sana bir şey anlatacağım, aklını alacağım senin.
Ne diyorsun abi?
Artık paraya para demiyoruz. Baba bir çay patlatsana.
Ne diyoruz abi?
Türkiye en son dönemde ne getiriyorlar?
Çay.
Ya bırak çayı. Haberleri öylesine izliyorsunuz. Trene bakar gibi bakıyorsunuz haberlere. En çok ne getiriyorlar Türkiye son dönemde?
Futbolcu geliyor abi. Beşiktaş'a geldiler.
Ya bırak futbolcu, büyük baş ne getiriyorlar Türkiye'ye?
Liderler geliyor abi. Ticaret sat.
Ya bırak lideri, Angus getiriyorlar.
Şarkıcı mı abi? Pop.
Angus öküz, Angus, Angus öküz.
Abi niye öküz? Şimdi sen kırk yıllık muhabbet.
Oğlum öyle değil. Büyükbaş hayvan getiriyorlar. Niye ihtiyaç var? Geçen hafta ben Edirne'deydim. Niye?
Ne bileyim abi, ne işin var?
Gittim araştırdım. Bu hayvanlar nasıl yetiştiriliyor diye. Orada birkaç çoban sağ olsun bana yardım ettiler. Anlattılar.
Şeker.
Ufacık, boş ver sen şimdi, şeker sağlıklı şeyler değil. Şimdi ufak camışı alıyorsun, tamam mı?
Evet abi.
Beslemek için alıyorsun.
Buza.
yirmi kilo, buzak işte bu kırma bir şey. yirmi kilo, tamam mı? altı ay sonra bir bakıyorsun sekiz yüz kilo oluyor.
Maşallah.
yedi yüz seksen kilo kar ediyorsun bir tane camıştan.
Çok iyiymiş abi.
Var mı kar?
Kupon var.
Tamam, çıkart o kuponu. Çıkar çıkar çıkar. Yattı mı o kupon?
Yattı abi tek maça.
Tam boş ver. O kuponu çok iyi yerlere getireceğiz biz. Baba bir tane kalem patlatsana. Al sen şimdi şunu.
Ver abi.
Başla yazmaya.
Buyur abi.
Bir tane camıştan yedi yüz seksen kilo yaz direkt.
bir, bir C yedi.
Evet, C, C nokta yap, sonra hatırlayalım. Camış. Evet.
Tamam, yedi yüz seksen kilo.
yedi yüz, yedi yüz desen o. yedi yüz kilo de.
yedi yüz abi.
Tam boş ver.
Evet abi.
Hadi yüz kiloyu da at. Veteriner geldi gitti, iğne yaptı falan filan. Şifalı bitki getirdi hesabı.
altı yüz
Bırak onu da altı yüz kilo de. Hadi sen onu beş yüz yap.
beş yüz kilo.
Havadan etkilendi bazıları. Uyum sağlayamadı. Küresel ısınma falan filan.
Doğru abi. beş yüz kilo.
yüz kilo, yüz kilo daha bırak sen oraya.
Kemik var, şey var.
Tabii kemik var bilmem ne, hani eti tam kullanamıyoruz. Doğru söylüyorsun.
dört yüz kilo abi.
dört yüz kilo. Etin kilosu ne kadar?
Vallahi herhalde otuz vardır.
otuz var. Masrafın yok, bir şey yok. Allah'ın otunu yiyor değil mi bu hayvan?
Evet abi.
Böl ikiye o rakamı.
Eti mi kiloyu mu?
Hayır, kiloyu böl.
iki yüz kilo abi.
iki yüz kilo bir kilo et parasıyla çarp.
otuzla çarpınca altı bin lira yapar abi.
altı bin lira kişi başı kazanıyoruz. Ne kadar zamanda?
Ne kadar abi?
Kısa altı ayda kazanıyoruz.
Doğru.
Düşünsene yüzlerce camış besliyoruz.
En az.
altı yüz bin lira kazanacağız kişi başı.
Doğru söylüyorsun abi.
Nasıl iş?
Çok güzel iş abi. altı ay tertemiz para. Peki bir şey diyeceğim abi. Ya biz bu camışları satamazsak?
Bunun mutlaka meraklısı vardır. Oradan yürürüm ben.